Hepinize merhaba arkadaşlar. Perfect Gaming HD'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle <clears throat> nasıl telefonda facecam yapılır onu öğreneceğiz. Şimdi bize gerekli olan uygulamanın ismi Floating Camera. Google Play'e Floating Camera yazıyoruz. Biraz bekletiyor. Şöyle yüklen. Yüklen. Neyse böyle. Sonra buraya giriyoruz. No never deyin. Burada no pictures available. Take a picture and pull down up to refresh. Bunu açık yapıyoruz. Ama şimdi ben de şey yaptı. Beni çekiyor. Çekecek. Düzelteceğiz. Settings'e giriyoruz. Şöyle şuna basıyoruz. Yok, bu değil. Bu da değil. Hangisiydi lan? Ay, yanlışa bastım. More settings diyoruz. Alayım. Video mu diyorduk? Ha, buradan front kamera falan. Yani böyle bakın, bak back yaptım. Şimdi bende olmuyor. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok bilgi videosunuz istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir video kadar. Bye bye.